Tandoğan Gayrimenkul'den herkese selamlar. Ben Barış Diyar Tandoğan. Bu videomuzda size çok mükemmel bir 1+1 tanıtacağım. Altınkum'dayız. Şu anda gerçekten Altınkum'dayız. Binamız da Altınkum'da. Göstermek istediğim birkaç şey var. Medusa Club sol tarafınızda, sağa döndük. Sensation Club ve Altınkum'un girişindeyiz. Tekrar sol tarafa dönelim. Şu yol üzerinden Tuntaş plajına, Cennet Koy'a, Martı Koy'una yürüyebileceğiniz alanınız. Buradan devam ediyorsunuz ve denize yürüyorsunuz. 150 metre mesafede hemen karşıda göstereceğim binada dairemiz bulunuyor. Şu kaldırımdan denize havlunuzu, terliğinizi alıp denize gireceksiniz. Bakın şu heykeli gördünüz mü? Baran yaklaştırıyordur şimdi. Binamız, dairemiz orada bulunuyor. Evet, detayları biraz sonra anlatırım. Hadi geçelim sitemizi ve dairemizin içine görelim. Evet, sitemizin girişine geldik. 2 dakikalık bir yürüyüş mesafesinde olduğunu zaten söylemiştim. Medusa zaten buradan görünüyor. Baran yaklaştırır muhtemelen. Zaten yaklaştırmasına gerek de yok. Evet, arabanın geçtiği gibi yine bu yol üzerinden dolmuş tam kapının önünde duruyor. Çarşıya buradan karşıda kaldırımdan bineceksiniz. Çarşıya ulaşacaksınız. Yine çarşıdan bineceksiniz. Kapının tam önünden ineceksiniz. Altınkum'da bulunuyor dairemiz. Geçelim sitemizin içine. Yine kartlı sistemle giriyorsunuz. Şu anda kapılar açık. Biz açtık. Geçelim. Çok güzel bir peyzajlama yapılmış. Sitemizin içi cıvıl cıvıl, kuşlar ötüyor. Yeşilliklerin arasında bir binamız var. Ortak havuzumuz bu şekilde. Havuzu pek kullanacağınızı düşünmüyorum. Süs olarak kalır ya da çocuklarınız kullanır buraya. Çünkü denize çok yakın. Çok güzel plajlarımız var. Altınkum var. Tuntaş plajı var. Zaten bahsetmiştim. Geçelim yavaş yavaş binanın içine. Binaya direkt kapı girişinin karşısından asansörle de ulaşabilirsiniz. Hiç bina girişine girmeden direkt asansörden dairenizde çıkabilirsiniz. Biz bina girişinden geçmeyi tercih ediyoruz. Binayı da bir göstermek için. Buradan yine arka taraftan da bir girişimiz mevcut. Çünkü otopark alanımız var burada. Arabalarınızı koyabileceğiniz bir alan yapılmış, çakıl taşları serilmiş. Şöyle yavaş yavaş gösterelim bahçemizi de. Bahçe gördüğünüz gibi yemyeşil. Sürekli olarak bakım yapılıyor. Her zaman yaz kış böyle cıvıl cıvıl renkli bir bahçeye sahip olacaksınız. Arkamda zaten görünüyordur. Çiçeklere basmadan şöyle Baran yaklaştırsın isterseniz. Gayet güzel bir manzaranız var. Bahçeniz güzel. Evet, dairemiz 1+1 dairemiz akıllı. Tam akıllı bir sistemde. Full eşyalı. Eşyalarımızın hepsi dairemiz gibi sıfır, hiç kullanılmadı. İlk defa sizler kullanacaksınız. Şöyle geçelim. Ben asansörü çağırayım. Evet, sitemiz gibi binanın içi de gayet şık yapılmış. Süslemeler güzel. Bakın az önce bahsettiğim şekilde yine direkt asansörden de durmadı kapı. Bak, yapacak bir şey yok. Sen böyle gel, biz bu taraftan ineceğiz çünkü. Basmadım sanırım. Tamamdır. Evet, söylediğim gibi ilk defa siz kullanacaksınız. Eşyalarımızı güzel yapmışlar, yerleştirmişler. Gayet güzel markalar kullanılmış.
Güzel bir daire. Çünkü Altınkum'da sıfır daire bulmak çok zor. Fiyatı da uygun. Detaylı bilgi için bana ulaşmanız gerekiyor. Kapımızı açalım ve giriş yapalım. Baran sen istersen direkt böyle gel. Ben çünkü kapının arkasından bir şeyler göstermem gerekiyor. Evet, içeriye girdik. Akıllı sistem olduğunu söylemiştim. Direkt bize akıllı sistem karşılıyor. Buradan ev kontrolü yapabilirsiniz. Bahçıvanı vesaire binayla ilgilen insanı çağırabilirsiniz. İnsanı. Ev kontrolünü dediniz. Evdeyim dediğiniz ışıkları direkt açar. Siz ayarlayacaksınız. Dışarıdayım diyeceksiniz çıkarken direkt bütün ışıkları vesaire kapatacak. İşte lambaları açmak istediğiniz zaman buradan da açabilirsiniz. Veya telefondan da uygulamayı indirip istediğinizi yapabilirsiniz. Oturduğunuz yerden. Şurada bir ayakkabılık bırakılmış. Buraya terliklerinizi, ayakkabılarınızı vesaire koyarsınız. Zaten burayı yazlık olarak kullanacaksınız. Hemen şöyle şurada bir küçük bir detayımız var. Bunlar pek Didim'de bulunmayan bir şey. Burası süpürge deliği. Buraya borunuzu takacaksınız. Hiç böyle kum torbası dedim. <laughs> Çöp torbasıyla vesaire uğraşmayacaksınız. Direkt boruyu takıp arkada aşağıda merkez sistem var. Bütün çöp oraya gidiyor. Evinizi süpüreceksiniz, boruyu takacaksınız. Bu kadar kolay, basit bir sistem yapılmış. Nereden başlayalım? Yatak odasından başlayalım. Evet. Evet, Mondi marka bir çift kişilik yatağımız bizi karşılıyor. Eşyalarımızın hepsi sıfır. Tekrar altını çiziyorum. İki tane Baybank klimamız var. Salonda ve yatak odasında elektronik şöyle mücevherlerinizi koyacağınız kasanız mevcut. Bu da güzel bir detay. Sitemizin içi güvenlik kameraları ve bekçimiz de mevcut sitemizde. Şöyle Baran bir çeksin güzel güzel. Baran sen şöyle gel istersen bir de dolabı çekelim. Şöyle aynalı. Karı kocaya gayet yeterli olacak. Derin, gerçekten derin bir dolap bizi karşılıyor. O kaskı bizim. Kask yok. Kask fiyatı dahil değil. <laughs> Şöyle göstereyim. Tamamdır herhalde. Evet, yatak odasına dahi küçük bir televizyon koymayı ihmal etmemişler. Yine iki tane balkonumuz mevcut. Birisi yatak odasında, birisi salonda bulunuyor. Gayet yeterli. Küçük bir masa ve sandalye atabileceğiniz bir ortamınız var. Havuz manzarasıyla beraber dolmuş da geçiyor. Bakın dolmuşu çekebilir misin bana? Gördüğünüz gibi dolmuş tam kapınızın önünden geçiyor. Baran bu tarafı da çekebilir misin? Deniz manzaramız iki balkonda da var. İki cephede aynı şekilde. Yani bu havuza bakan kısım komple sizin olduğunuz cephe. Dönelim, yeterlidir sanırım.
Havuzda çeksin Baran. Şunu da çeker misin bakın. Hortumu bile koymuşlar. Yani bu daireye yerleştiğiniz zaman nevresim takımınızı alacaksınız. Özel eşyalarınızı getireceksiniz. Bu kadar. Bütün eşyalarınız hazır bir şekilde sıfır yerleştirilmiş. Gayet güzel. Tuvalete çekelim. Ondan sonra en son salonda bitiriş yapalım. Şu anda abonelikleri daha yapılmadığı için ışık yok. Bu yüzden kapıyı açmam lazım. Tuvaletimiz dahi havuz manzaralı. Şöyle güzel bir lavabomuz var. Grundig marka çamaşır makinemiz burada bizi karşılıyor. Hiç açılmamış daha. Şeyini bile açmamışlar. Burada demir döküm marka termosifonumuz bulunuyor. Yine her şey hazır bir şekilde fişi takıp kullanma hazır duruyor. Şöyle ben bir bu tarafı açayım. Temizlik malzemelerini ben koymuştum. Buraya birazcık kalabalık görünebilir. Güzel bir duş başlığımız var. Burada çıktı sanırım değil mi bana? Tamamdır o zaman. Ve tuvaletten de bahsettik. Geçelim salona. Salon ve mutfağımıza. Ben şu gözlüğü şuraya bir bırakayım. Evet. Salonumuz bu şekilde. Şurada Baran'ın eşyaları var. <laughs> Evet, salonumuz böyle güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Kocaman bir televizyonumuz var. Gayet iyi. Az önce bahsettiğim elektronik kasadan burada da var. Yani bu eşyalarınızı değiştireceğinizi zannetmiyorum. Zaten burayı yazlık olarak kullanırsınız muhtemelen. Yazlık bir bölge çünkü. Bu eşyalar gayet yeterli, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Eşyaları değiştirmezsiniz diye düşünüyorum. Gayet güzel, zevkli bir seçilmiş eşyalarımız var. Mutfak alanına da bakalım. Mesela bu neymiş? Bir şeyin parçası düşmüş. Elektronik ocağımız var, fırınımız var. Bakın garanti belgeleri vesaire hepsi içinde. Hiç kullanılmadığını defalarca söyleyeceğim. Aspiratörümüz yine aynı şekilde. Çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz Altus marka A Plus kullanılmış. Altus marka yine A Plus buzdolabımız mevcut. Şöyle çıkıyor değil mi Baran? Tamam. Şöyle kapatayım. Bu tarafa gelebilir misin? Yine şu ada mutfak kısmını da göstereyim. Şöyle güzel güzel kullanım alanlarınız gayet yeterli. 1+1 için gayet yeterli kullanım alanınız var. Dolaplarınız gayet yeterli. Gerçekten yeterli. Zaten görüyorsunuz bolca saklama alanınız var. Balkonu da çekelim. Salonumuzdaki balkonu da çekelim. Sen detayları çekiyorsun zaten. Yine aynı şekilde havuz manzarası ve deniz manzaramız burada da mevcut. Bu salonda da mevcut. Evet, burada yine kat kalorifer sistemi tesisatımız da buraya konulmuş. Buraya isterseniz elektrikli kalorifer sistemi de takabilirsiniz. Doğalgaz geldiği zaman kombi de takabilirsiniz. Sistemlerini hazır bırakmışlar. Baran şöyle alsın bu taraftan deniz manzarasını. Bakın şu bayrak da Altınkum'un öbür tarafındaki bayrak kısmı.
Evet, geçelim. Salona geçelim biraz da. Videomuzu bitirelim yavaş yavaş. Çünkü dairemiz 1+1. Villa kadar yarım saatlik bir video beklemeyin yani. <laughs> Daire 1+1'de ne anlatabiliriz ki? Evet. Dairemiz gayet şık yapılmış. Baymak klimamız yine salonda da mevcut. Ne güzel güzel süsleme alanlarımız yine aynı şekilde spot lambalarımız bolca kullanılmış. Şu an keşke elektrik olsaydı da gösterseydim size. Gerçekten bolca ışıl ışıl oluyor burası gece. Çok güzel oluyor. Detaylı bilgi için beni aşağıda duran numaradan ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgiyi ben size sağlarım. Daire görmek isterseniz beni aramanız gerekiyor. Yetkili kişi benim. Videomuzun sonuna geldik. Bu arada bir şeyden de bahsedeyim. Zaten short video da çekmiştim ben. Videolarımızın bir kısmını silmek zorunda kaldık. Ev sahiplerinin isteği üzerine. Ama biz tekrar video atmaya devam edeceğiz. Yeni bir kanun çıkmıştı. Bununla ilgili de bir video, detaylı bir videoyu çekeceğim. Ofisimizde, kendi ofisimizde çekeceğim. Bu videoyu da takipte kalın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olursanız çok sevinirim. Konuşamadım. Hemen şuraya koyacağım. Tam olarak şu tarafa koyacağım. Oraya basarsanız abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.